Bu yüzden de Yasemin için korkuyorum. O temiz, saf bir kız. Ama hayatta bin türlü kötülük var. Başına bir şey gelmesinden korkuyorum.
Kusursuz dünya için kusursuz aile. Aç, sefil insanlar mı? Yoksa az ama mutlu insanlar mı?
Yani iş mi veriyorlar, para mı dağıtıyorlar? Nasıl oluyormuş bu mükemmellik? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım ki.
Ya biz en iyisi gidip Melda'ya soralım. Ne de olsa o üniversiteli.
Soralım ya, o anlar ne olduğunu.
Hadi.
Hadi gidelim. Daha çıkmamıştır.
Ah Melda, nereye?
Kitapçıya gidiyorum.
Sana bir şey sormak istiyoruz. Şunu bir okusana.
Okumama gerek yok, konuyu biliyorum.
Neymiş, bize de anlatsana.
Az ama mutlu insan filan diyor.
Siz de mi katılıyorsunuz o derneğe?
Katılacağız da önce bir anlayabilsek.
Bakın, Beyaz Çizgi Yaşam Vakfı diye bir yer var. Aile planlaması yapıyor. Nüfus kontrolüyle falan ilgileniyor.
İyi de mükemmel dünya nasıl olacak? Nüfus kontrolüyle mi olacak?
İnsanlar nasıl mutlu olacakmış ki?
Mutlu insan, mükemmel toplum kesinlikle bir hayal değil. Ben size bir gerçekten bahsediyorum. Öncelikli hedefimiz planlı bir nüfus, iyi eğitilmiş bireyler ve refah düzeyi yüksek bir toplum. Ve sonuçta mükemmel toplumlardan oluşan kusursuz bir dünya. Bu sözünü ettiğim insanlık tarihinin gerçek devrimi olacak.
Ateş Bey, bu devrim sözünü biraz daha açabilir misiniz?
İnsana kendindeki sonsuz gücü keşfettirecek, kendi kendinin sahibi yapacak müthiş bir devrim bu.
Peki bu devrim nasıl gerçekleştirilecek?
Konu o kadar karmaşık değil aslında. Yeterli nektarı sağlayacak vadiler, çalışmaya motive edilmiş arılar ve doldurulacak gözenekler. Sonuç, mükemmel petek. Bütün mesele bu ilişkileri düzenleyecek bilgide. Biz o bilgiyi ve planlamayı temsil ediyoruz.
Bilgi ve planlamadan kastınız eğitim mi?
Elbette eğitim süreçte önemli bir köşe taşı. Ama daha önemlisi, insanın kendisinin farkına varmasını sağlayacak, onu kendine efendi yapacak bilgiye ulaşmak. Biz bu müthiş dönüşüm için yola çıktık. Bütün çabamız insanlık için. Bunun için ilk hedefimiz planlı aile, planlı nüfus. Bu çerçevede doğum kontrol çalışmaları da çıkış noktamız. Halkımızdan tek isteğimiz vakfımıza katılsınlar. Geleceğimiz için, yavrularımız için birlik olalım.
Olalım ya. Aferin sana.
Gençlere çok önem veriyorum. Gelecekte dünyaya şeklini verecek olan onlar. Vakfımız gençlere eğitimleri için burslar veriyor. İşler sağlıyor. Yeni evlenenler içinse aile planlaması programımız var. Çünkü dediğim gibi ilk hedefimiz nüfus kontrolünü sağlamak. Nihai amaçsa az ama kaliteli insan yetiştirmek.
Aynı şeyleri söylemekten bıkmadı bu adam da.
Dediğim gibi bu insan
Ne menfaati var çözemedim.
Aa, Doktor Ateş'e laf söyleme.
mükemmel toplum kesinlikle bir hayal değildir.
Sen de bu adamın fanatik hayranısın Nergis anne.
Bu onun zorunlu sonucudur zaten.
Çok doğru konuşuyor.
Peki Ateş Bey, bu idealinize ulaşabilecek misiniz?
Nüfus planlaması şart.
Niye şartmış?
Buna inanıyor musunuz?
Bu benim hayalim.
Aa, dur şimdi programı kaçırıyorum.
Mükemmel toplumlardan oluşan kusursuz bir dünya.
Benim o kadar tavuğum olsa bakamam.
Böyle bir dünyayı düşünsenize.
Size ve vakfınıza çalışmalarınızdan dolayı başarılar diliyorum Ateş Bey.
Teşekkür ederim.
Programı kapatmadan önce söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vakfımız ücretsiz sağlık hizmeti vermektedir. Ayrıca mesleği olmayanlara çeşitli kurslarla yöresel sanatları öğretiyoruz. Vakfımızdan yararlanmak isteyen bütün gençlere kapımız açıktır.
Bugünkü konuğumuz Beyaz Çizgi Yaşam Vakfı'nın kurucusu Doktor Ateş Güven'di. Amaçlarını ve hedeflerini anlattı bize.
Güzel kızım, bugün işin ilk günü. Sen hala ütüyle uğraşıyorsun. Git giyin hadi. Geç kalacaksın yavrum.
Merak etme Nergis anne. Vaktim var daha. Hem Ömer gelecek. Hastaneye o bırakacak beni. Nasıl oldum?
Çok yakışacak sana.
Aa, bu ağlama da nereden çıktı?
Küçücük bir bebektin. Büyüdün, serpildin. Okulunu bitirdin. Mesleğin oldu. Yakında evleneceksin. Keşke anneciğim babacığım da görseydi bugünleri. Yanında olsalardı.
Sen yanımdasın ya. Daha bebekken kucağına aldın beni. Teyzemdin, annem oldun. Sayende bugünlere geldim. Senin bugün gülmen gerek. Ne olur artık ağlama.
İnsan yaşlandıkça sulu gözlü olur derlerdi de. İnanmazdım. Bari ablam böyle görebilseydi seni.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Oturabilirsiniz. Evet. Bugünkü ilk dersimiz matematik. Açın bakalım defterlerinizi. Gizem, Halil neden bugün okula gelmedi biliyor musun?
Bilmiyorum öğretmenim.
Bileniniz var mı çocuklar?
Ben biliyorum öğretmenim.
Söyle Mehmet.
Halil okula gelmiyor öğretmenim.
Neden?
Bundan sonra babasının yanında çalışacakmış.
Peki şimdi nerede biliyor musun?
Evlerinin önünde çalışırken gördüm öğretmenim.
Siz dünkü verdiğim alıştırmaları yapın. Ben birazdan geliyorum çocuklar. Halil,
Öğretmenim.
neden okula gelmedin?
Öğretmenim, babama tarlada yardım ediyorum.
Halil, hadi kalk bakalım okula gidiyoruz.
Öğretmenim, bu halde okula gelemem.
Üzülme. Ben şimdi temizlerim üstünü başını. Sonra da sınıfa girersin. Hadi. İtiraz etme bana.
Hayrola öğretmen?
Halil'in kıyafetleri kirlenmiş de onları temizleyeceğim.
İyi vallahi. Sen bunların öğretmeni misin yoksa annesi misin? Bir türlü çözemedim.
Neyse. Hadi bakalım Halil, bizim acelemiz var.
Boşuna zahmet etmeyin öğretmenim.
Ne oldu Halil, niye? Derse girmek istemiyor musun?
Ben istiyorum ama babam istemiyor. Artık seni okula yollamayacağım diyor. Tarlada çalışacakmışım.
Ne olmuş?
Babası Halil'i okula yollamayacakmış.
Aa,
Ayşe Hanım, Halil'in üstünü temizler misiniz?
tabii temizlerim. Hadi Halil.
Ama benim tarlaya dönmem gerekiyor öğretmenim. Eğer dönmezsem...
Merak etme, döneceksin. Hatta ben de seninle geleceğim. Ama önce okula girmen lazım.
Hadi gel bakalım.
Babası kahvede okula ne gerek var diye saçmalıyordu. Nasihat ettim, dinlemedi beni. Biraz kalın kafalı bir adamdır Zeynep öğretmen. Sizi de üzer, cahildir o.
Gerekirse üzülürüm. Ama ben cehaletle savaşmak için buradayım.
Programa katıldığınız için teşekkür ederim Ateş Bey.
Asıl ben teşekkür ederim. Medyanın sayesinde sesimi duyurabiliyorum. Tamam arkadaşlar, tamam, sakin olun. Hepinize yanıt vereceğim, yavaş.
Vakfımızın size bir armağanı.
Ama
Bir ekip gönderip vakfımızın faaliyetlerini de çekerseniz bizi daha çok sevindirirsiniz.
Biliyorsunuz.
Bakın buna idarecilerimiz...
Vakfımızın reklam konusundaki bütçesi sınırsızdır.
Gelecekte olan onlar.
Ekibinizi bekliyoruz
Kesinlikle.
Ve bu anlamda gençlere eğitimleri için burslar veriyoruz. İş imkanları sağlıyoruz.
Bravo, gerçekten.
Yeni evlenenler için aile planlaması programımız bile var biliyorsunuz.
Harika bir şey.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz Ateş Bey.
Dur oğlum, dur yavrum, dur ne olur beni bir dinle.
Buyur teyzeciğim.
Duydum ki kimsesizlerin, düşkünlerin babasıymışsın. Bana yardım et ne olur.
Senin için ne yapabilirim teyzeciğim?
Günlerdir sokaklardayım, kimsem yok, açım, hastayım. Ayakta duracak mecalim kalmadı artık. Allah rızası için bana yardım et.
Tamam teyze. Aa, teyze? Teyze neyin var?
Bayıldı zavallı kadın.
Hemen bir ambulans çağırın.
Ambulansa gerek yok.
Vakfa götürüp gerekeni yaparız.
Yardım edelim. Ateş Bey yardım edelim.
Ben hallederim.
Gerçekten iyiliksever misin? Yoksa bütün bunlar reklam için mi Ateş Bey?
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Ne oldu?
Bu elbise yeni galiba.
İş için aldım. Beğendin mi?
Hı hı, çok yakışmış. Nergis teyzenin elini öpecek vaktimiz var değil mi?
Var tabii. Ben senin niye baktığını biliyorum. Bekle bakayım.
Nasılsınız Nergis teyze?
Allah'a şükür ben kaya gibiyim. Asıl sen babandan söz et.
İyi çok şükür. Artık daha çok dikkat etmesi gerekiyor.
E tabii kalp bu. Şakası yok.
Hı hı.
Son günlerde pek göremiyorum seni. Yoksun ortalarda.
Dükkanı geç kapatıyoruz. Onun için pek gelemiyorum.
Bu zamane gençleri her işi yapacak vakit bulurlar. Ama iş büyükleri ziyarete gelince bin bir dereden su getirmeye başlarlar böyle.
Aa, yapmayın Nergis teyze.
Damadım olacaksın ama hala şakalarıma alışamadın gitti. <laughs> Yasemin, bu ne telaş?
Bizimki acıkmış. Gözlerimin içine bakıyor.
Aa, maşallah. Bu köpek benden çok yiyor.
Seni unuttuğumu sandın değil mi? Hiç unutur muyum? Al bakalım.
Bak fazla yaklaşıyorsun o köpeğe. Bir gün ısıracak seni.
Merak etme Nergis anne. Onu sevdiğimi biliyor. Nankörlük yapmaz o.
Ah, benden söylemesi.
Hoşça kalın Nergis teyze.
Gidin, gidin buradan diyorum size. Hadi, gidin buradan.
Biz hiç cama atmadık ki Zümrüt teyze.
Sus, cevap verme bana.
Zümrüt'ün sabah faslı başladı gene.
Merak etme, ben onu sakinleştiririm.
İyi olur, yoksa akşama kadar kimse susturamaz. Yasemin'i görünce akan sular durur. Çok sever onu.
Yasemin herkesi sevince herkes de onu seviyor tabii.
Hı hı, doğru. Sevgi Yasemin için çok önemlidir. Sevgiyle her varlığın canlandığına inanır benim güzel kızım.
Bakın, siz saygılı çocuklarsınız. Büyük sözü dinlersiniz değil mi? Hadi bakalım, evlerinize gidin.
Neredesin sen Yasemin? Gir bakayım içeri.
Gitmem lazım Zümrüt teyze.
Cevap verme, saygılı ol. Gel içeri. Kapı açık.
Kaç gündür yoksun ortalarda. Bu ilaçların hangisini içecektim? Kafam karıştı yine Yasemin.
Mine söylemedi mi Zümrüt teyze?
O hayırsız torunum benimle hiç ilgilenmiyor.
Önce şurubu içeceksin. Sonra da şunları.
Ah, sen olmasaydın ne yapardım ben?
Nasılsınız Zümrüt teyze? Elinizi öpeyim.
Kim bu genç?
Tanımadın mı Zümrüt teyze? O benim nişanlım Ömer.
Ay, bazen aklım gidip geliyor işte. Yalnızlıktan herhalde. Hoş geldin oğlum. Buyur geç içeri.
Teşekkür ederiz ama bizim hemen gitmemiz gerekiyor.
Aa, ne aceleniz var?
Hastanede işe başlıyorum bugün, acelemiz var.
Mine söyledi. Aynı hastanedeymişsiniz. Aferin sana. Doktor nasıl olurmuş görsün el alem.
Doktor değil Zümrüt teyze. Yasemin hemşire oldu.
Ben anlamam. O benim doktor kızım. Yalnız benim mi? Bütün mahallenin doktoru.